Judith Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Edip. Bugün sizlerle h bir z bir King of the Kill oynayacağız. Yanımda da Gani var.
Evet merhaba.
Merhaba Gani. Ee, Arkadaşlar mikrofonumu değiştirdim. Umarım beğenirsiniz. Bayağı bir mikrofona girmem gerekiyor sesim gelmesi için ama olsun.
Başlattım mı Edip? Benim de hala oyun bug'da.
Hadi ya, son on dokuz diyor.
İyiyim adam. Herhalde girerim yani.
Umarım. Nasıl bug'da derken nasıl, ne oluyor ki?
Ya yükleme ekranında adam koşuyor falan ama shift'e falan açılıyor.
Ha.
Değişik.
Bekliyoruz. Ya şu e, parayla açılan kutuları satma şansımız var mı ki acaba ya?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Ben galiba görmüştüm şu Infernal Crate on kuruş mu neydi?
Ha öyle Steam parasıyla mı?
Ha aynen.
Yani oyun içi anladım. Ta o kasaya verip bir miktar oyun parası alıyorum falan anladım.
Yok öyle değil.
Buldum sende.
Yok, son on dört diyor hala. Az önce on dokuz diyordu.
Değişik. Hala bulmadım ya.
O alan abi kümelerin en iyileri falan görünüyor.
Hala bulmadım Edip.
Yok, son on üç diyor, bir kişi ilerledi.
Oha. Çok saçma ya.
Şu başları keseriz olmazsa ya, bayağı uzadı.
Aynen.
Hayda.
Bugün bulacak inş.
Aynen, bugün bulursa oynayacağız.
on iki oldu. <clears throat> Neyse bekleyelim.
Kes istersen burada ya. Bulunca şey yaparız. Çok olmadı, çok oldu çünkü.
Tamam. Olmamıştı. Ee, öncekinde bayağı beklemiştik. Şimdi tekrar başlattık. Giriyoruz oyuna.
Yani,
Hadi bakalım. Umarım evlerde doğarız ya.
yani orası bayağı iyi oluyordu.
China number one. China number one. China number one.
Ouais, ta gueule.
China number one.
Shut the fuck up.
Son of a bitch, shut the fuck up.
Bayağı Türk var ha. Taktik maktik yok falan vardı az önce. <laughs>
Allah Allah.
Ha.
Ben de o oyun şeyler kapalı. İletişim.
Ne oluyor lan? İlk baş paraşütsüz düşüyordum ha.
Aa, aa evler şuradadır.
Aynen gel gel. Ben o yuvarlak bölgeye iniyorum.
Ben de tam oraya. Bazen A D D yaparken böyle ince yeri ıskalıyorsun. Çok kötü oluyor.
İşte aynen. İlk, en aşağıdayken böyle çok hızlı oluyor. Bir de ilk indiğin zaman böyle bug falan oluyor. Böyle yarım saat bekliyorsun ya, onu hiç ananı satayım. Gani öleceğim galiba.
Ben hala bekliyorum.
Güzel bug kardeş. Evlerin aşağı, aşağısına boşluğa düşüyorum şu an. Gani.
Allah mı?
Aynen. Şu an her yer kapkaranlık. <laughs> Onları satayım.
Bende de şu an ping vardı. Heh, şu an daha yeni düzeldi.
Çatı, çatıya teleportlandım bekle. <laughs> Ne oluyor ya?
Lan abi ya öldün mü?
Abi öldüm. Toksik gaz. Hmm.
Toksikten mi öldün?
Aynen. Güzelmiş kardeş. Güzel bug.
<laughs>
Neyse Gani istiyorsan çık hemen. Bir tane daha girelim.
Tamam çık ya. Çıkıyorum.
Tamam çık.
Yapma bunu. Video kesme de. Bu oyunun salaklıkları böyle şey olsun.
Aynen aynen.
Ne abi?
Daybreak.
Bu bug break falan. Guy break.
Abi cidden çok fazla bug var ya.
Bang.
Bug dedim lan.
Ha, pardon kardeş.
Geldin mi ana menüye, başlatıyorum.
Şu an geliyorum. Yine müthiş o yüklenme şeyi var hala. Gelmedim. Geldim.
Tamam başlattım. Geldi mi?
Başlat. Geldim.
dokuz yüz yedi.
Aynen.
Tamam burada videoyu kesiyorum. Bir şey yapınca, e, başlayınca tekrar başlatırım.
Tamamdır.
Görüşürüz. Ee, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şu an oyuna girdik.
Aynen.
Lan şapkayı dropladım yanlışlıkla.
Ben de hala yükleniyor ama.
Ha, şu an daha süre çıkmadı ama.
Sorun olmaz herhalde. Ha, geldim ben de. Oyun başlayınca böyle ben, ben de böyle beş altı saniye bug oluyor. Ay lag oluyor. Öyle bekliyorum ben sadece.
Ya bilmiyorum, ben de olmuyor.
Ama benim internetim boklu. Aha oley, uçağa çıktım be. Helikopter.
Helikoptere mi uçağa mı?
Aynen helikopter işte.
Çıkılıyor mu lan oraya? Ben hiç denemedim. Millet hep tırmanmaya çalışıyordu.
Çıkılıyor. Yani ama sarı çıkılıyor. Şey yaptım, bir tane adamın üstüne çıktım. Oradan zıpladım. Evlerin oradayız.
Bayağı iyi doğduk yani. Evlere mi yoksa aşağı mı inem?
Eve inelim bence. Sen bilirsin.
Tamam hadi. Evlere gel.
Tamam.
Ne tarafına? Ya rastgele inem işte.
Aynen, ben direkt önüme ineceğim şu an.
Üf, yine bug olacak zannettim var ya. Bir gün boyunca bekledim. Kapı açılmıyor.
Bende de öyle oluyor. Sonra yavaş yavaş azalıyor.
Abi F P S düşüyor lan birden.
Evde hiç niye silah yok?
Aa,
Bu evde de adam falan çıkar.
çok kalabalık ya.
Bu ne ya? Silah mela yok.
Çantam yok şu an. Her yer kask.
Oh be A K. Bot mu daha iyi şeyler, konvesler mi?
Abi adam direkt E S attı lan ama ölmedim gene.
Oh helal.
Şimdi hemen bir bandaj.
Bir an öldü sandım. Bu konvesler mi daha iyi şeyler mi? Botlar mı?
Hepsi aynı değil mi lan?
Bilmiyorum.
Aynı oğlum.
Aynen iyi o zaman. Kim var diye bot, botları kullanacağım. Geldim bu arada yanına. Çok ortadasın yalnız.
Ya hemen buldum. Abi. Yalnız kaskım olmasa ölmüştüm ha.
A R al. Bu sefer ölmüyorum ya, öyle çok rushlamıyorum.
Defansif oynuyorum değil mi?
Aynen.
Hmm. Ben bir güvenli bölgeye bakayım şu evin içinde. B dört. İyi ya, neredeyse içindeyiz yani, yarısı, yarım, ay şey, bulunduğumuz bölgenin yarısı içinde.
Ha, tamam, sıkıntı olmaz o zaman.
Aynen. Gaz yayılmaya başladıktan sonra yola çıksak bile yetişiriz her türlü. Son otuza falan girsek güzel olur ya.
Aynen. Aynen.
İlk otuz mu denir, son otuz mu? Bayağı kask var ya her tarafta.
Aynen.
Üstüne bereket.
Git buldun mu sen? Gani.
Yok bulamadım ya. Benim klavye yine kendini İngilizce almış bu arada.
Hadi ya.
<sighs> Nereye gidelim? Yavaş yavaş şeyden mi?
Ya yok, gerek yok ya, evleri lootlayayım da.
Güvenli bölge. Lootlamaya devam mı?
Armor yaptım ben.
Ben de o Duck'tan yok.
Dax bende var, istersen vereyim.
Tamam.
Bazen birden F P S düşüyor ya. Niye öyle oluyor?
Videodasın ya, belki o yüzdendir.
Olabilir. Ya şu şehirde de hiç araba olmuyor ya. Sıkıntı o. Fabrikada araba çok oluyor.
Kaç tane oluyor aslında ama. Aynen. Burası buranın da loot'u güzel oluyor.
Aynen.
Ama iyi ki en yakın.
Şu an böyle deli gibi lootluyoruz da karşımıza çıkan ilk adamı öldürsek kötü oluyor.
Aynen, bayağı kötü olur. Ben biraz bandaj yapacağım. Gaz olacak. Gidelim yavaş yavaş.
Ee, bekle. Kaç kez daha girelim.
Olur.
Abi araba bulsaydık ya. Koşa koşa gitmek çok kötü oluyor. Adamlar arabadan inip
Aynen. Bazen üst, üst, üste falan at, atıyor işte arabayı direkt.
elimize veriyor.
Aa, bu arada buldum.
Ama bak bu ev lootlanmış mesela.
Duct buldum bu arada.
Bende vardı oğlum ya. Verirdim.
Bir armor yapalım.
Biz dönüp dolaşıp tekrar lootladığımız yerlere gelmişiz. Tamam yavaş yavaş gidelim ya.
Öyle mi yapmışız? Tam nereye gideceğiz? Ee, S'ye gideceğiz. South. Ne? Şöyle.
Oğlum senin çanta çok güzel ya.
Aynen, aynen bayağı hoş duruyor.
Baya böyle şişik şişik duruyor ya böyle. Aha. Ah parkur. Lan ben yapamadım dur.
Hadi.
<laughs>
Bravo be.
Dur lan, benim canım azmış.
Araba sesini duyuyorum, bana böyle geliyor.
Bana gelmedi.
Aa, şurada kamp var küçük bir tane. İnsan yok.
Son elli dokuz oğlum, hadi ya. Çok az bir şey kaldı, böyle mal mal ölmezsek.
Aynen.
Kardeşim. Tam şuraya etmiyordum, neyse.
Aa, A T V var lan ya. Görmüyoruz ya.
Ananı satayım, önünden geçmişiz. Sen söyleyince gördüm.
Dibimizde A T V var.
Bin.
Dur bekle. Şey, çantaları işaretliyorum. De, bandaj yapayım.
Nereye gideceğiz şimdi, şehre mi? Anam, araba Gani. Nerede o? Ah. Tek kişi var galiba. Ha yok, evin içinde birisi daha var Gani, yukarıda. Yukarı katta camdan bakıyor. Öldün mü sen? Gani, sesin gelmiyor. Ha, mikrofonu kapattın galiba.
Ölmedim ölmedim.
Ha. Evin içinde birisi var. Bir de arabanın arkasında.
Evet, tepeden bak. Tepeden bakıyor şu an, gördüm. Ölüyorum.
Hadi alırsın lan.
on dört can var. Of. Bir zekalı adam.
Oha.
Sana atacaktı değil mi?
Aptal herif. Evet.
<laughs> Abi.
Aptal ya. Adam hala o arabanın arkasında ya.
Aynen. Bazen sağ sol yapıyor. Şu an böyle sağa doğru gidiyor.
Şu an geliyor.
Sola doğru yani senin. Abi diğeri de aşağı indi Gani. Diğeri de aşağıda. Sana rushlıyor. Pompa, molotof atıyor. Pompalı var elinde. Gani. Aldın mı?
Yok.
Alırsan ya da ölürsen söyle.
Tamam.
Diye eve kaçıyor birisi. Abi iki kişisiniz ya.
Birini, birini aldın lan.
Aa aynen lan ölmüş. Abi ya ben keşke direkt ölmeseydim.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Diye arabanın arkasında oturdu. Galiba bandaj falan yapıyor. Ah.
Ah be, on dört canı kaldı ya.
Ulan ya kaskı da gitmiş. Ah neyse lan ilk otuza girdik abi.
Direkt bir. Aynen yirmi dokuzuncu olduk.
<laughs> Adamsın.
Güzel.
Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. H bir Z bir videoların devamını istiyorsanız beğenip yorum atmanız ve abone olmanız bizim için büyük bir destektir. Hoşçakalın, bay bay.
Görüşürüz.